Katar'ın ev sahipliği yaptığı 2022 FIFA Dünya Kupası son 16 turu mücadelesinde Portekiz'de İsviçre bugün karşı karşıya gelecek. Mücadele TRT1'den canlı yayınlanacak. Lusail Stadında oynanacak ve saat 22'de başlayacak mücadelede Meksikalı hakem Cesar Arturo Ramos Palazuelos düdük çalacak. Portekiz'de İsviçre arasında oynanacak karşılaşmayı kazanan ekip çeyrek finalde Fas-İspanya karşılaşmasının galibiyle eşleşecek. Dünya Kupası'nda Güney Kore, Uruguay ve Gana ile birlikte H grubunda yer alan Portekiz 3 maçta 2 galibiyet ve 1 mağlubiyetle 6 puan topladı ve grubunu lider tamamladı. İsviçre ise Brezilya, Kamerun ve Sırbistan'la G grubunda mücadele etti. Avrupa temsilcisi 6 puan topladı ve aynı puana sahip Brezilya'nın averajla gerisinde kalarak grubu ikinci sırada bitirdi ve adını son 16 turuna yazdırdı. Portekiz'de İsviçre Dünya Kupası'nda ilk kez karşı karşıya gelecek. 2022 yılında birbiriyle üçüncü kez karşılaşmaya hazırlanan Portekiz ve İsviçre, Haziran ayında Uluslar Ligi'nde oynadığı maçlarda birer galibiyet aldı. En son Uluslar Ligi'ndeki mücadele ise İsviçre 1-0 kazandı. Portekiz'de Ronaldo ve arkadaşları Euro 2016 zaferinin ardından bir büyük kupayı daha kazanmanın hayalini kuruyor. Türk asıllı teknik adam Murat Yakın önderliğindeki İsviçre üst üste 3. kez kupada bu turun heyecanını yaşayacak ve 1954'ten sonra ikinci kez çeyrek finale çıkmaya çalışacak.